Merhabalar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Çok seveceğinizi düşündüğüm bir kabak mezesi hazırlıyorum. Kabak, süzme yoğurt, tahin, sarımsak ve kuru soğan kullanıyorum. Ceviz ve zeytinyağını unutmayalım. Yarım halka şeklinde doğradığım kuru soğanları tavama alıyorum. Yarım fincan kadar zeytinyağını ekliyorum. Tuzunu ilave edelim ve ocağa alalım. Soğanlarımız kavrulurken kabağımızı rendeleyelim. Sunumda üstünde kullanmak için biraz soğan aldım ve kabaklarımı koyuyorum. Kabaklar suyunu çekene kadar ocakta bırakıyorum. Sosu için iki yemek kaşığı süzme yoğurt, iki yemek kaşığı tahin, şöyle soğumaya bırakacağım. Kabaklar soğurken iki üç yemek kaşığı cevizi zeytinyağı ile kavuralım. Biraz dereotu. İsterseniz blenderdan geçebilirsiniz. Ben bu şekilde sevdiğim için rendelenmiş olarak bırakıyorum. Tarifimi beğendiyseniz sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Destek amaçlı aşağıda küçük yorumlar yaparsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, iyi günler.